Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, haftalık burç yorumları, bakalım kartlar sevgili Oğlak Burcu için bize neler söyleyecek, nelere işaret edecek. Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum ve hemen ilk kartınızı çekiyorum bakalım. Kupa altılısı, para yedilisi, değnek altılısı. Şimdi sevgili Oğlaklar, sizin kafaya koyduğunuz bir şey var. Bunu bayağıdır aklınızda, kalbinizde tutuyorsunuz. Bir konuda başarılı olmak, bir şeyi elde etmek. Bu sizin artık hani böyle and içmiş gibisiniz, ya olacak ya olacak dediğiniz bir şey. Kafaya koydum, bunu ben başaracağım dediğiniz bir şey. Ve bu konuyla ilgili bir çıkış noktası olduğundan bahsediyor kartlar. Kendinizi hani buldum diyeceğiniz bir şeyle karşılaşabilirsiniz bu hafta. Belki çeşitli çözümler aradınız ama o çözümü bir türlü bulamamıştınız bugüne kadar. Ama bu hafta aklınıza bir çözüm gelebilir ve o çözümle o kafaya koyduğunuz şey her neyse orada başarıya doğru ilerleyebilirsiniz. Ve burada aslında yardım ve destek de alacağınızdan bahsediyor. Çözümünüzde tek başına değilsiniz. Yanınızda sizi destekleyen, size yardımcı olan insanların da olduğundan bahsediyor. Bu insanlar yakın çevrenizdeki arkadaşlarınız, dostlarınız, kardeşiniz, kuzeniniz gibi böyle hani çok yakın hissettiğiniz kişiler olabilir. Onların desteği ve yardımıyla çok güzel sonuçlar elde edeceğinizden bahsediyor. Ve böyle bir hayat sizin için daha rahat akmaya başlayacak. Çünkü o sorun ya da o problem çözülene kadar aslında siz rahat etmeyeceksiniz güzellerim. Hani ne zaman ki orada bir çıkış yolu buluyorsunuz, oradan sonra artık önünüz açılmaya başlıyor diyor kartın mesajı. Peki devam edelim bakalım. Aşıklar kartı, Kılıç altılısı ve değnek sekizlisi. Şimdi geçtiğimiz zamanlarda karşınıza çıkmış olan birisinden bahsediyor. Çok fazla zaman olmamış aslında. Birkaç hafta olmuş belki de. Aranızda çok hızlı bir şeyler yaşanmış, çok hızlı duygular akmış ve şimdi hani bu kişiyle ne olacak acaba diye merak ediyor olabilirsiniz. Kart bundan bahsediyor. Değnek onlusu diyor ki hani bu kişinin sizin hayatınıza getireceği pek çok sorumluluk var. Pek çok şey var. Yani bu kişi aslında göründüğü gibi pek değil. Görünüşte evet enerjileriniz belki birbirinizi çok tuttu, birbirinizi çok çekici buldunuz ama bu kişiyle ilişki yaşamanın bazı bedelleri var diyor. Belki onun hayatındaki bir takım şeyler nedeniyle. O yüzden iyi düşünmek gerektiğinden bahsediyor.
Ama bu kişinin de seni unutmadığını, o işin de orada kapanmadığını, o dosyanın orada henüz bitmediğinden bahsediyor. Tekrar bir iletişim aranızda kurulabilir ve bu iletişim çok tesadüfi bir şekilde başlayabilir. Fakat bu kişi size hani şu sorumluluktan bahsedecek. Sizi kandırmak, yalan söylemek gibi bir şeysi yok, düşüncesi yok. Ama hani bilmeniz gerekiyor bunu. Bunu size söyleyecek. Eğer istiyorsanız siz onun yanında ilişki yaşamak o zaman devam edebilirsiniz. Ama yok ben bunu kabul edemem derseniz o zaman yaşamayabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin seçiminiz olacak diyor. Ve Azize kartı son kart olarak gelmiş. Bu kişi de sizi net unutmamış. Yani o karşılaşma, o enerji, o çekim orada kalmamış. Şu anda hatta sizin hakkınızda birilerine bir şeyler sormaya çalışıyor. Laf arasında sizin hakkınızda bir şeyler öğrenmeye çalışıyor olabilir. Ya ortak arkadaşlarınız varsa onlar, yoksa da hani sosyal medyadan belki sizin hakkınızda bazı bilgileri toplamaya çalışıyor olabilir bu kişi. Peki devam edelim bakalım. Kupa Kraliçesi, Yıkılan Kule, Kupa ikilisi, çok güzel bir buluşmaya işaret ediyor kartlar. Çok duygusal, çok mutlu, harika bir buluşma enerjisinden bahsediyor. Yüz yüze geleceğinizden ve zincirleri kıracağınızdan bahsediyor. Ben burayı aşk olarak hissettim. Ama eğer ki iş hayatı ile ilgili bir toplantı bekleyen, davet bekleyen arkadaşım varsa burayı ona da yorabilirim. Belki bir görüşmeniz, belki de hani müşterinizle yapacağınız güzel bir toplantı, alacağınız güzel bir sonuçtan bahsediyor. Ve çarşamba gününün enerjisinin çok yoğun olabileceğini, bu işin sonunda bolluk ve bereket, akış, mutluluk ve huzurun olduğundan söz ediyor güzellerim. Dikkatle takip edilmesi gereken bir süreç, hani hızlı akacak ama her bir adımı planlanmalı diyor. Bir buluşma, belki o demin gördüğümüz kişiyle yaşanacak olan bir buluşma olabilir ya da iş ise de sonraki sürecin detaylı detaylı takip edilmesi gerekiyor. Önemli bir olay. Peki devam edelim bakalım. Şimdi güzellerim mesaj kartlarımızdan çekeceğim. Şöyle kartlarımı karıştırıyorum. 3 buradan 3 buradan toplam 6 tane kart çekeceğim. Bu mesajlar belki de aklınızdaki sorularla ilgili olabilir. Ve başlarken sizden ricam aklınızdaki sorulara odaklanmanız, düşünmeniz. Belki kartlar bu noktada size böyle ipuçları verebilir, aydınlatabilir ve tabii ki henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdan kanalımıza abone olmanızı da istiyorum. Çünkü benim enerjim de sizler abone olduğunuzda daha da yükseliyor. Daha da mutlu oluyorum. Enerjim yükselince de size daha çok açılımlar yapabiliyorum. Peki sorumuza odaklandık, abone olduk. O halde çekiyorum kartı.
Şimdi diyor ki şimdi yaptıklarının karşılığını alma zamanı. Ektiklerini biçme zamanı. <coughs> Yani bir nevi aslında hasat zamanında olduğundan bahsediyor. O konuyla ilgili bugüne kadar ne yaptıysan onun karşılıkları sana gelecek diyor. Ve burada pişmanlıktan bahsediyor. Geçmişi değiştiremeyiz diyor. Geçmişte olan oldu ama geçmişte olanlardan ders alarak önümüze bakabiliriz. Belki hani niye bunu yaptım, niye şunu yaptım diyor olabilirsin. Ha tamam, yaptıysan yaptı, olduysan oldu. Artık hani orada nasıl bir hata yaptıysak değiştirelim, düzeltelim ve devam edelim. Böyle bir mesaj ya da başka bir açıdan belki de birisini sorduysan onun biraz pişman olduğunu gösteriyor olabilir. Belki de hatayı yapan karşı taraf. Ve devam ettiğimde sen bir ateş unicornusun diyor. Yolun önünde açılmış, tek yapman gereken o yoldan gitmek. Korkma diyor, kendinin farkına var. Yoluna gir ve devam et. Başaracaksın. Yani olduğun şeye ihanet etmemen gerektiğini söylüyor. Sen kim olduğunu, ne olduğunu, ne başarabileceğini zaten hissediyorsun. O zaman yoldan devam et diyor sevgili arkadaşım. Peki şimdi 3 tane kart da buradan çekeceğim bakalım. Burası ne mesaj verecek? Bazen uzaklaşmaya ihtiyacım var gibi görünüyor. Aklın karmakarışık olmuş. Yakın arkadaşlarına güzel bir tatil sana iyi gelebilir. Belki hani birkaç günlüğüne bir yerlere gitmek ya da böyle hani hafta sonunu güzel geçirmek arkadaşlarına, sevdiklerinle, biraz hani kendine ve sevdiklerine zaman ayırmak senin için iyi olabilir mesajı. Ve buraya baktığımda seni hala unutmamış olan birisi var. Çok yakında ondan haber alabilirsin diyor. Şu anda aklındasın belki de bu kişinin. Ve buraya baktığımda da kendini dışarıya kapatmışsın. Kimseye güvenmiyorsun. Ama artık kalıplarının dışına çıkman, kalıplarını kırmanın zamanı geldi. Belki karşındaki de sana güvenmek istiyordur. Yani biz burada kavanozun içine girmişiz. Karşı tarafın bize güven vermesini, bir şeyler yapmasını bekliyoruz ama belki de birazcık da bizim ona adım atmamız, o güveni ona hissettirmemiz gerekiyor olabilir diyor kartın mesajı. Peki güzellerim, şimdi eğer ki kendiniz için detaylı uzun sorular sormak, bizden yorumlar almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Linkimiz aşağıda. Eğer ki yurt dışından soru sormak isterseniz de sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.